Tam işaretleyelim.
Evet, işaretleyin. Çok aynı. Bakın burada yüksek parçamız geldi. Şu parça uzun geldi. Şu parçamız uzun geldi. İşlem bittiğinde kanatlar olsun, orta kanat, sağ kanat, sol kanat.
Dur bari düzenleyelim. Şey diyeceğim.
Süreyim mi? Şu tarafa da sür.
Ata planör model uçağı yapıyoruz. Sol kanadını yaptık. Orta kanadını ve sağ kanadını yaptık. Daha sonra yükseliş dümenini yaptık. Dönüş dümenini şu an yapıyoruz. Kurmalarını bekliyoruz. Daha sonra hepsini kaplayacağız ve de hani uçurabilirsek uçuracağız. Bir ara pilotaj okumayı düşündüm. Hani güzel bir şeydi zaten. Hani ne bileyim, havalı da geliyor bu arada. Ama şu an daha böyle şey olmuş durumdayım. Fakat yine de bir ilgim var yani. Bir şeyler yapmak istiyorum. Bu yüzden de buna katıldım zaten.
Öncelikle bize bu imkanları sağladığı için Yüksekova Spor ve Gençlik Bakanlığı'na teşekkür ederim. Burada maket uçak tasarlıyoruz ve birleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kanatları birleştirdik, yapıştırdık. Gövdesini birazdan yapıştırıp kaplamasını yapacağız. Yüksekova'da farklı bir aktivite olması çok güzel bir şeydi öncelikle. Bize bu imkanları sağlayan herkese çok teşekkür ederim.
Yapıştırıcıyla bırakın.
Veya
Arkadaşlar çok hızlı atmıyorsunuz. Rüzgar çok türbülanslı olduğu için olmuyor.